Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere e, güzel bir kitaptan bahsedeceğim. İnsanın Acayip Kısa Tarihi, Güray Süngü. Arkadaşlar yazarı. E, ben ilk defa bu yazarı tanıyorum e, ve ilk defa da bir kitabını okudum. E, kitabın başlığı çok dikkatimi çekmişti. İnsanın Acayip Kısa Tarihi. O yüzden de alıp e, okuma ihtiyacı hissettim. Arkadaşlar kitaptan birazcık bahsedeyim. E, kitabın kahramanı, e, baş kahramanı Adem. Adem, şöyle söyleyeyim, burada aslında bu kitapta anlatılmak istenen bir kişiden yola çıkılıp genel olarak anlatılmak istenmiş aslında. Bir sabah bir pansiyonda uyanıyor ve nerede olduğunu, kim olduğunu, kısaca kendini, kendisiyle ilgili hiçbir şeyi hatırlamıyor. Ve tabii ki hani hiçbir şey hatırlamıyor. Hafızası tamamen silinmiş, yok olmuş. Bu nedenden dolayı ki artık kendisini bulma çabası var. Kendisi kim, nerede yaşıyor, hangi dili konuşuyor, bunları arıyor. Yani kimliğini arama çabası oluşuyor artık baş kahramanda arkadaşlar. Burada yazar aslında şöyle, cümleleri oldukça sade, kolay okunabiliyor, kolay bitebilecek bir kitap fakat arkadaşlar gerçekten beyin jimnastiği yapmanız gerekiyor bu kitabı okumak için. Ben şöyle söyleyeyim, böyle bir şey beklemiyordum aslında. Hani kitabın başından da aslında başlığından da anlayabiliyoruz ya. Acaba diyoruz hani kitap şunu şunu mu anlatacak? Ben tabii böyle bir fikrim, fikrim vardı ancak dediğim gibi beynimi biraz zorladı. İlk ortalara doğru gerçekten artık ne olacak? Sonrasında kahramanımız nereye gidecek? Kimlerle karşılaşacak? Bu gibi sorular oluşuyor kafanızda. Kafanız yoruluyor yani, öyle söyleyeyim. Benim gerçekten anlarken bazı yerlerde yoruldu yani. O yüzden de alıp okurken yani benim söylediklerimi gerçekten okuduktan sonra anlayacaksınız. Yani beyin jimnastiği, yani jimnastik gibi düşünün. Ama cümleler dediğim gibi sade. Yalnız olaylar hani somut ve soyut gerçekliğe iç içe geçtiği için anlamakta biraz zorlandım işin açığı, ama kitabı genel itibariyle sevdim. Zamanın şimdi zaman olduğunu söylüyor, şimdiki zaman olduğunu söylüyor. Fakat mekanlar sürekli değişiyor. Kahramanımız, işte ben daha fazla detay vermeyeyim, siz o kısımları okursunuz. E, sadece karşılaştıkları kişiler değişiyor. Dediğim gibi kimlik arayışında, e, özellikle kahramanın isminin Adem konması da e, yani e, çok yerinde olmuş bence, bana göre. E, dediğim gibi arkadaşlar kimliğini arayan bir e, kişi var burada. Çünkü hafızası tamamen yok olmuş. E, artık kimdir, nedir, yani hangi dili konuşuyor, kimlerden, e, Nerede yaşıyor? E, karşısına çok e, değişik kişiler çıkacak, öyle söyleyeyim. E, yani farklı farklı kişiler çıkacak. Onlarla ilgili e, diyaloglarını da sizler okursunuz arkadaşlar. Ben e, kitabı tavsiye ederim. E, dediğim gibi yazarı ilk defa tanıyorum. E, diğer kitaplarını da tabii merak ediyorum. E, şöyle göstereyim arkadaşlar. İnce bir kitap. E, bitebilecek bir kitap. E, yüz otuz sayfa gibi. Dediğim gibi gördüğünüz gibi kısa kısa anlatılmış. Yani hemen de bitebilecek bir kitap aynı zamanda. Yani alıp okuyabilirsiniz. Böyle şeylere merak ediyorsanız, yani böyle konuları, kendini bulma yolculuğu diyeyim arkadaşlar. Kısaca konusu bundan ibaret. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Benim şimdilik bu videoda söylemek istediklerim bu kadar. Başka bir videoda görüşebilmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.